Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, ben plastik, estetik ve rekonstrüktif cerrahi uzmanı Doktor Kıvanç Emre Davun. Bugün size kepçe kulak operasyonundan bahsedeceğim. Kepçe kulak, diğer adıyla yelken kulak, ülkemizde ve dünyada yaygın olarak görülen bir sorundur. Vücudun işleyişine bir etkisi olmayan, dolayısıyla tam bir hastalık olarak da nitelendirilmeyen bu durum, estetik ve psikososyal açıdan bireyi oldukça rahatsız etmektedir. Tek taraflı veya çift taraflı olarak görülebilen kepçe kulak, kadınlarda saçlar ile gizlenebilse de saç toplama fobisine neden olur. Genel olarak erkeklerde ve kadınlarda ciddi psikolojik problemlere neden olabilmektedir. Okul dönemindeki çocuklar başta olmak üzere kadın ve erkek farkı gözlenmeksizin kişiler bu durum karşısında alay konusu olmakta, özgüven eksikliği, depresyon ve çeşitli psikolojik sorunlar yaşamaktadır. Bebeklerde aile ve doktor tarafından kepçe kulağın tespit edilmesi durumunda doktor kontrolünde bir takım elastik bantların kullanılması sorunun önüne geçilmesine yardımcı olur. Kepçe kulak ameliyatı yetişkinlere uygulansa da çocukluk döneminde yapılması çocuğun psikolojik ve sosyal yönden sağlıklı şekilde yetişkinliğe adım atabilmesi ve özgüveni açısından daha uygundur. Bu nedenle okul öncesi dönemde kıkırdakların gelişimini tamamlamış olduğu dört altı yaş civarında düzeltilmesi idealdir. Operasyon kulak arkasından yapılan küçük bir kesiyle uygulanır ve kulak kıkırdaklarındaki kıvrımlar oluşturularak planlanan şekilde kulak geriye doğru yeniden konumlandırılır. İyileşme süresince ve iyileştikten sonra kesinlikle duymayı etkilemez ve operasyon skarı kulak arkasında olduğu için estetik soruna yol açmaz. Operasyon sonrası iyileşme süresince herhangi bir şekilde dikişlerin alınması gerekmez ve doktorunuzun belirttiği süre boyunca özel bantların kullanılması icap eder. Operasyon sonrası ikinci gün duş alınabilir. Bu süreçte kulağı dış etmenlerden korumak operasyonun da başarı oranını arttırır. Herkese sağlıklı ve mutlu günler dilerim.